Evet arkadaşlar, tekrar merhaba, ben Serkan Uludağ. Karşınızdayım on yedi Haziran iki bin on üç günlerden ise pazartesi haftanın ilk işlem gününün ikinci canlı yayınındayız arkadaşlar. on yedi elli iki saatlerimiz şu anda. Ses ve görüntü konusunda bir sıkıntısı olan yok değil mi dostlarım? Her şey yolundaysa canlı yayına başlayalım hemen. Adem Bey var, Ali Bey var, Alkan Bey, İskender Bey, İsmail Bey, İstanbul, İstanbul, Kemal Bey burada, Mehmet Bey Antalya'dan, Murat Bey, Okan Bey Hatay'dan, Önder Bey, Özkan Bey yine İzmir'den, Özlem Hanım var, Salih Bey, Sinan Bey, Şükrü Bey, Suzan Hanım ve Sayın Tek'ten buradalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayında e, yine çok çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz bugün çünkü yatay hareketler devam ediyor arkadaşlar. Genel bir değerlendirme yapacağız sadece kısaca ve sonrasında soru cevap bölümünde farklı bir parite talebiniz varsa e, bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bilgim dahilinde olduğu kadarıyla arkadaşlar gördüğüm şeyleri seve seve sizlerle paylaşırım. Evet, e, Özkan Bey de olayı özetlemiş. Hiç bu kadar <laughs> kendimizi yormaya gerek yokmuş. Klasik pazartesi diyerek de evet geçiştirebilirdik. Doğru diyorsunuz Özkan Bey, kesinlikle katılıyorum. Pazartesi günü arkadaşlar genellikle veri akışının çok e, fazla olmaması sebebiyle bu tarz hareketlerle karşılaşabiliyoruz. E, o yüzden doğru demişsiniz. Gerçekten de klasik bir pazartesi yaşıyoruz şu anda. E, çok sakin hareketlerle e, beraber yaşanan bir gün. Şimdi e, bugün için ne demiştik arkadaşlar Euro dolar paritesi için? Öncelikle bir otuz üç sıfır yedinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Bu yukarı hareket beklentimiz şurada bir üçgen içerisinde kaldığımızı sizlerle paylaşmıştık. Bu üçgen kırılırsa hareketin o tarafa doğru harek-, e, olma potansiyelinin yüksek olduğunu söylemiştik. Bakın şu bar e, saat on altı on yedi sıfır sıfır bir arkadaşlar otuz üç ellilerden kapanış yaptı fakat arkasından hemen düşüşler gene otuz üçe kadar geldi. O yüzden net bir sinyal bir. E, şöyle söyleyeyim, zaten trend yukarı değil mi? Yukarı. Zaten yukarı trend içerisinde olduğumuz için bu sinyalin arkadaşlar hani net bir sinyal olma gibi bir durumu söz konusu değil zaten. bir otuz üç sıfır yedinin üzerinde trend yukarı olduğu için arkadaşlar e, herhangi bir şey değişmiyor. Yani yukarı trendi sadece onaylayan bir görünüm var. Fakat şunu da söyleyeyim, hala arkadaşlar e, hani yukarı hareketler konusunda endişeliyim. Çok fazla take profit hedefiyle çalışmayın yukarı hareketlerde. Fakat belirli desteklerin kırılması durumunda ki bunların bir tanesi otuz üç sıfır sıfır otuz üç sıfır yedi, geri çekilmenin hızlı olmasını bekleyebilirsiniz. Yani yukarı yönde bakarsak şöyle bir on yedi pip, haydi bilemediniz otuz otuz beş pip civarlarında yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz ama otuz üçler kırılırsa arkadaşlar otuz iki elli yediye kadar en azından şöyle kırk altı kırk yedi piplik bir geri çekilme çok makul gözüküyor, mümkün gözüküyor şu anda. O yüzden geri çekilmeler biraz daha ısrarcı davranılabilir. Ee, bunu söyleyeyim ama halen kesinlikle bir satış sinyali almıyoruz. Sadece e, dediğim gibi şu noktalardan aşağı doğru hareketler scalperlar için mantıklı olabilir ki bu da zaten bugün için bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, e, hatta şu tepkiden sonra tekrar otuz üçlere geldik. beş kere bu fırsatı tanıdı bizlere. Bakalım altıncısını tanıyacak mı? Yine bu seviyelere geldik. otuz üç elli civarlarına. Bu civarlardan geri çekilmeler yine e, scalp için fırsat tanıyabilir. Küçük geri çekilmeleri fırsata çevirebilirsiniz ama bu eğer ki bu şekilde scalp yapıyorsanız, yani kısa vadede aşağı hareketler konusunda e, oyunuzu kullanıyorsanız ve bu şekilde değerlendiriyorsanız piyasayı, otuz üç yetmişlerin üzerine mutlaka arkadaşlar stop koymak zorundasınız. Çünkü buranın üzerine bir miktar daha yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz. Şimdi günlük kapanışlar artık önem taşımaya, önem kazanmaya başladı. Çünkü arkadaşlar günlük kapanışların e, yine şu üçgenin içinde mi olacağız, dışında mı olacağız gibi bir sorguyla karşılaşacağız. Eğer bu üçgenin içerisinde bir günlük kapanışla karşılaşırsak arkadaşlar geri çekilme devam diyebiliriz. Daha doğrusu yukarı doğru hareket konusunda yine kırılma seviyemiz ortaya çıkacak. Bu seviye kırılmadan yukarı hareketler konusunda çok ısrarcı olmayın diyebiliriz. Ama buranın üzerinde, yani otuz üç ellilerin üzerinde bir kapanış bizi biraz daha yarın e, yine tedirgin olmakla beraber yukarı doğru itebilir. Geri çekilme için e, peki nereleri beklememiz gerekiyor diye en azından böyle bir soru olursa arkadaşlar mutlaka e, otuz üç sıfır yediler, otuz üç sıfır üçler bu civarlar evet önemli. Bunu tekrar söyleyelim. Bu civarların altında kapanışlar mutlaka gerekiyor ama hani derseniz ki ben biraz daha e, yakın yerler yakalamak istiyorum diyen arkadaşlar varsa da otuz üç e, otuz civarlarının altında saatlik bir kapanış yine otuz üç sıfır yediye kadar, yine bakın bu da bir scalp işlemidir. Bir yer, ya da daha doğrusu belki şöyle bakın on sekiz piplik bir e, bölge bir on sekiz pip yakalamak için e, denenebilir ama e, hala aşağı hareketler konusunda da scalp dışında farklı şeyler düşünmeyin. Yani buradan satıp da otuz iki elli yedi take profit ile harekete geçmek bence riskli olacaktır. Çünkü hala net bir geri çekilme sinyali almadık arkadaşlar. Ben şahsen kesinlikle buradan dediğim şey olduğum gibi geri çekilme bekliyorsam otuz üçlere kadar, otuz üçler kırılırsa e, şuradaki otuz üç on beş civarlarına ya da on üç civarlarına kadar bir geri çekilme beklerim. Daha fazla değil. E, sonrasında sıfır yedi sıfır üçün kırılmasına bakarım. Burası da kırılırsa geri çekilme devam derim. otuz iki seksen sekiz ve otuz iki elli yediye kadar da hareketin devamını beklerim. Bakın buradaki iki yüzlük hareketli ortalamamızda tam olarak buradaki destek seviyemize ulaşmış durumda. O yüzden artık gücünü iyice arttırmış e, olarak karşımıza çıkıyor.
O yüzden dikkat edilmesi gereken bir seviye eğer şuradaki bölge otuz üç sıfır yedi civarları, otuz üç sıfır üç civarları kırılırsa. Tamam. Bunu da paylaşmış oldum arkadaşlar. Euro dolar paritesi için hala yatay bir görünüm var. Bu üçgenin net olarak hala dışına çıkmış bulunmuyoruz. Dışarı yukarı yönlü kırma potansiyeli biraz daha fazla. Zaten trend de yukarı olduğu için e, yukarı doğru hareket etme potansiyeli biraz daha fazla. Ama bunu yaparsa da çok sert şekilde yüz elli iki yüz piplik çıkışlar beklemeyin yarın için özellikle. E, ve arkadaşlar şunu da unutmayın, bu hafta içi yine Amerika'dan gelecek olan verilere çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle e, şöyle bakın, ekonomik takvim bölümümüzü alalım. Çarşamba günü saat yirmi bir sıfır sıfır ve yirmi bir otuzda Fed'den gelecek olan faiz kararı, ki beklenti herhangi bir değişiklik olmamasına rağmen yirmi bir otuzda gelecek olan faiz kararı toplantı tutanakları arkadaşlar çok önemli. Ee, biliyorsunuz zaten Bernanke'nin yaptığı her konuşmada ki özellikle faiz kararı sonrası toplantı tutanaklarını açıklarken arkadaşlar e, önem iyice artıyor. Sebebi de şu, e, bu toplantı tutanaklarında yine e, parasal genişlemeyle ilgili acaba bir sinyal verecek mi vermeyecek mi endişesi var. O yüzden çarşambaya kadar euro dolar paritesinde bu yatay hareket devam edebilir. E, yarına baktığımızda Avrupa tarafından enflasyon verileri var. E, on ikide Z E V anket verileri var. Bugünkü durum ekonomik beklentiler gibi Almanya'dan ve Avrupa'dan ve on beş otuzda yine Amerika'dan tüfe rakamlarıyla e, inşaatı konutla ilgili veriler var. Bunlar dikkatle takip edilecek ama en önemli veri arkadaşlar tabii ki çarşamba günü e, gelecek olan veriler. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Perşembe günü de sterlin için arkadaşlar önemli çünkü perakende satış rakamları gelecek. Konuyu hemen buraya geçirelim. E, sterlin dolarda arkadaşlar yavaş yavaş güç kaybı olmaya başladı. Yani genel anlamda baktığımız zaman, hatta şöyle değil de şöyle yapalım. Bir de dört saatlik grafikleri açalım bakın. Şu yukarı hareket arkadaşlar yavaş yavaş güç kaybına uğramaya başladı ve bu güç kaybı yavaş yavaş paritedeki zıtlıklara da sebep oluyor. dört saatlik grafiklerde bakın şunu gösterebilirim size. Ee, mesela M A C D göstergesinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet ciddi bir aşağı doğru hareket varken burada görmüş olduğunuz gibi fiyatlarda yukarı doğru tepeler çıkıyor. Ee, mesela son harekete baktığımızda yine burada bir yukarı doğru bir bugünkü hareketle beraber bir tepe oluşmasına rağmen aynı bölgeden aldığımızda burada aşağı doğru bir hareket var. O yüzden M A C D'deki zıtlıklar da yavaş yavaş güç kaybına e, sebep oluyor. O yüzden sterlin dolarda da yukarı trend yukarı olduğu için kesinlikle aşağı hareket konusunda bir ısrarım yok ama eğer bir aşağı hareket başlarsa bu hızlı olacaktır anlamına geliyor bu hareket arkadaşlar. O yüzden e, yukarı hareketler konusunda yine aynen euro dolarda olduğu gibi Çekinceli olun ve take profit hedeflerinizi küçük tutun. Mesela bakın bugün ne demiştik? elli yedi yirmi ikinin üzerinde sabahki canlı yayında elli yedi kırk yediye kadar bir hareket demiştik. Bakın ne oldu? yirmi beş pip aldı ve buradan hop aşağı doğru döndük. Ve şu anda buranın tekrar altındayız. Ee, şuradaki bölgeye kadar elli altı doksan beşe kadar bir geri çekilme gelebilir mi? Mümkündür. Eğer bu gelirse arkadaşlar zaten tekrar geri çekilme biraz daha devam etme potansiyeli var ama bunu artık gece yorumlarız. Ee, şu an için trend hala yukarı olmaya devam ediyor. elli altı kırk civarları da en uygun destek noktası. Buraya kadar gelecek olan hareketler sadece bir düzeltme olarak algılanacaktır. Ee, ancak buranın altına inersek yavaş yavaş yukarı trendin sonlandığını söyleyebiliriz. Zaten yukarı trend sonlanırsa da hareketin bir miktar daha e, aşağı doğru gelme potansiyeli kuvvetlidir ki bir trend oluşturur mu bilmiyorum ama bir trend de oluşturabilir tabii ki. E, bunu da zaten zamanla göreceğiz bakalım gerçekten de hareket aşağı yönde devam edecek mi etmeyecek mi diye. Tamamdır e, arkadaşlar, şimdilik bunu söyleyebiliriz parite ile ilgili olarak. E, bunun dışında altına bakalım. Altın arkadaşlar sabah saatlerinde belirtmiş olduğumuz ilk hedefimize ulaştı. Bunu da zaten sizlerle paylaşmıştık. Neydi bu hedef? bin üç yüz seksen bir yetmiş dört ee, ve dedik ki buranın altında kalırsa geri çekilme devam bin üç yüz yetmiş sekiz kırk yedi ve bin üç yüz yetmiş üç on sekize kadar. Ama ne yazık ki buranın altına inemedik. Görmüş olduğunuz gibi altına indi ve tekrar hop hemen seksen yedi sıfır üç pivot noktasına kadar çıktı. Yani çizdiğimiz aralıklarda hareket etmeye devam ediyor. Görüyorsunuz. Ee, yaklaşık olarak bakın şuradan bir elli üç piplik bir tepki verdi. beş nokta üç dolarlık hareketin devamı gelir mi aşağı yönde? Daha mümkün çünkü bizim günlük kırılma aralığımız neydi? bin üç yüz doksan iki otuz iki, bin üç yüz doksan beş altmış civarlarıydı arkadaşlar. Bu aralık kırılmadığı takdirde de e, geri çekilmenin devamı gelebilir. seksen bir yetmiş dört, bin üç yüz yetmiş sekiz kırk bir ve bin üç yüz yetmiş üç on sekize kadar. Tamamdır. Ee, bunu söyleyebiliriz. Euro altın içinde geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Çok sert hareketler beklemeyelim. Onu tekrar hatırlatayım. Çok sert hareketler yerine küçük yine kar almalarla e, günü geçirmek daha sağlıklı olacaktır. Altın içinde net bir yön hala yok ama eğer oluşacaksa bence aşağı yönlü oluşma ihtimali biraz daha kuvvetli. Bu sadece e, benim şahsi fikrimdir. Tabii ki uyup uymaması size kalmış. Eğer ki sizin için de uygunsa bu şekilde hareket edebilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bunu söyleyebiliriz. Altın içinde Euro dolarda demiş olduğumuz gibi tekrar hala geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz var. Trend yukarı olsa da otuz üçler yine kuvvetli bir destek. otuz üçler kırılırsa aşağı doğru otuz üç sıfır yedilerle karşılaşabiliriz. Mehmet Bey, A U D U S D tamam biliyorum. Ee, A U D U S D'de de değineceğim zaten bugün.
Şimdi dolar T L'ye bakalım arkadaşlar. Son olarak şu özet kısımları da bu şekilde bitirelim. Dolar T L için de şunu söyleyebiliriz. Bakın şöyle grafiği aldığımız zaman e, bugün için ne demiştik? Tabii şablonları gene karışmış. Biz sabah sizlerle paylaşmış olduğumuz şablonları koyalım. Evet. Arkadaşlar bugün için ne demiştik? Euro dolar şey dolar T L için e, seksen sekiz on dördün altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Ee, benim kendi kendime bulmuş olduğum yutan formasyon oluşmuş arkadaşlar. Ee, yutan hareketli ortalamalar formasyonu diyorum ben buna. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki iki hareketli ortalamalar arasında aşağı yukarı aşağı, bakalım buradan tekrar yukarı mı aşağı mı yapacak. Ee, şu bölgeyi bir kırarsa arkadaşlar yukarı ya da aşağı yöndeki aşağı yönde kırma potansiyeli biraz daha kuvvetli gibi şu anda. Ee, seksen beş altmışlar karşımıza çıkacak. Sonrasında ise seksen beş onlar karşımıza çıkacak. Buradaki bölgelere dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum e, dolar T L'de de. Ama arkadaşlar e, yani bilmiyorum tabii ki bu akşamki olaylar ne şekilde sonlanacak. E, yine ülkedeki belirsizlik bir şekilde sonlanmaya çalışırsa, uzlaşmacı bir tavır gelirse ki bunun için tabii ki hepimiz temenni ediyoruz. Bunu temenni ediyoruz ama eğer ki arkadaşlar e, bu şekilde uzlaşmacı bir tavır gelmezse ve olaylar yine biraz daha büyürse bu durumda arkadaşlar tekrar geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz çok fazla değil. E, akşam saatlerine doğru yine yukarı tepkilerle karşılaşıp sabah Merkez Bankası müdahale riskiyle beraber yeniden aşağı doğru hareketlerle karşılaşabiliriz. Bakalım izleyeceğiz hep beraber neler olacak ama dolar T L işlem yapıyorsanız mutlaka arkadaşlar gündemde ne var ve e, olaylar ne şekilde gelişiyor bunları mutlaka takip etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bunlar e, piyasa üzerinde etkili oluyor. Yani hafta sonunki olaylar ve müdahaleler görüyorsunuz yaklaşık iki yüz otuz piplik bir gaple piyasanın açılmasına sebep oldu ve sabah da söylemiştik genellikle e, sabah saatlerinde Merkez Bankası'nın müdahale riskiyle beraber geri çekilmeler oluyor demiştik ki zaten bu geri çekilmeden sonra yukarı hareketler sınırlı kaldı ve tekrar bir geri çekilme var. Demiş olduğumuz gibi tekrar seksen altı onların da altında seksen beş elli altı ve seksen beş onlara kadar bir geri çekilme potansiyeli hala kuvvetli. Tamamdır. Ee, arkadaşlar bunları da paylaşmış olduk. Şimdi dolar T L'yi de ve, ve özet kısımları burada bitirelim. Canlı yayın soru cevap bölümüyle devam ediyor ama burada bizimle beraber olan arkadaşlarla birlikte devam ediyor. O yüzden canlı yayın kaydını şimdilik durduruyoruz.